Paraf Yayınları A Y T denemesi kimya sorularının çözümleri. on beş. Kapalı sabit hacimli kapta bulunan C H dört ve helyum gazlarının kısmi basınçları arasında helyum eşittir dört çarpı C H dördün basıncı. Buna göre bu gazların niceliklerinden hangileri eşittir? Kısmi basınç mol ile doğru orantılıdır. Eğer biz C H dördün mol sayısına bir mol dersek helyumun mol sayısı buradan dört mol yapar. Helyumun molekül atom ağırlığı dört. dört ile çarparsam on altı gram yapar. C H dördün atom ağırlığı, molekül ağırlığı on altı. on altı ile çarparsam on altı gram yapar. Öz kütle kapalı sabit hacimli kap olduğu için D eşittir M bölü V. Gördüğünüz gibi kütle eşit, hacim eşit. O zaman öz kütle eşit olur. Mol sayısı helyum dört molken C H dört bir moldür, eşit değildir. Ortalama kinetik enerji her iki maddede aynı kabın içinde olduğu için sıcaklıkları eşittir. Sıcaklıkları eşit olduğu için ortalama kinetik enerjileri eşit olur. Doğru cevap D seçeneği olur. on altıncı soru. Tepkimesinin entalpi değişimi eksi bir nokta kilojül bölü mol. bir mol N O ve N O ikinin oluşumu sırasında entalpi değişimi eksi elli altı nokta beş kilojül olduğuna göre suyun molar oluşum ısısı nedir diye sormuş. Tepkimenin delta H'ı hidrojen element olduğu için sıfır. N O artı su eksi N O iki. bir mol N O'nun N O'dan N O iki oluşumu. N O artı O iki N O iki oluştu. Bu tepkimenin delta H'ı N O iki eksi N O bana eksi elli altı nokta eksi elli altı nokta beş vermiş. Burada dikkat ederseniz N O'dan N O ikiyi çıkarıyoruz. Yani yukarıdakinin tersidir. Tepkimenin delta H'ı eksi bir nokta üç. N O'dan N O ikiyi çıkardığımız zamanki değer elli altı nokta beş artı su. Buradan suyun oluşum ısısını hesaplarsak eksi elli yedi nokta sekiz olarak buluruz. Oda koşullarında pH eksi P O H dört olan sulu çözelti için hangileri doğrudur? pH eksi P O H dörde eşitse pH ile P O H'ın toplamı da oda koşulları olduğu için on dörttür. İkisini topladığımız zaman iki tane pH on sekiz olduğuna göre pH dokuz olur. pH'ı dokuz olan çözelti bazik bir çözeltidir. Asidik değil. Magnezyum aktif metaldir. Aktif metaller bazlarla tepkimeye girmez. Girmediği için de hidrojen çıkarmaz. Yalnız iki doğru cevap olur.
on sekiz X Y tuzu için oda koşullarında çözünürlük çarpımı dokuz çarpı on üzeri eksi sekizdir. X Y tuzunun saf sudaki iyonlaşması şeklinde olduğuna göre hangileri doğrudur? X Y tuzunun oda koşullarındaki saf sudaki çözünürlüğü. Çözünürlüğüne M dersem X M olur, Y de M olur. Buradan K Ç Ç M kare, o da dokuz çarpı on üzeri eksi sekizden. Çözünürlüğü ben üç çarpı on üzeri eksi dört molar olarak bulurum. Bir doğru. X Y tuzunun sıfır nokta bir molar N Y ve sıfır nokta sıfır beş molar X iki N O üç çözeltisinde aynı sıcaklıktaki çözünürlük değerleri eşittir. Dikkat ederseniz N Y'de ortak iyon Y'dir. Y'nin derişimi sıfır nokta bir molardır. X iki N O üçte ise ortak olan X'tir. X değeri de sıfır nokta sıfır beş iki ile çarparsam sıfır nokta bir molar yapar. Her ikisinde de ortak iyon eşit miktarda olduğu için ve katsayılar bire bir olduğu için çözünürlükleri eşit olacaktır. Doğrudur. Oda koşullarında katısıyla dengedeki doygun sulu çözeltinin sıcaklığı artırırsa katı X Y kütlesi azalır. Gördüğünüz gibi tepkime egzotermiktir. Egzotermik ise dışarıya ısı verir. Sıcaklığı arttırdığımız zaman tepkime girenlere doğru, yani çökelme yönüne doğru gider. Çökelme yönüne doğru gitmesi X Y katısının artmasına sebep olur. O yüzden üçüncü seçenek yanlış olur. on dokuz. Yukarıda verilen pil şeması ve standart indirgenme potansiyellerine göre hangileri doğrudur? Elektrokimyasal hücredeki tuz köprüsünde bulunan anyonlar magnezyum artı iki iyonlarının bulunduğu kaba doğru akar. E doğrudur. Çünkü anyonlar anota akar. E magnezyum da anottur. Nikelin bulunduğu kap katottur. O yüzden bir doğru. Başlangıç pil gerilimi iki nokta on beş volttur. Bakalım magnezyum yükseltgeniyor. Magnezyumun yükseltgenme eğilimi iki nokta otuz yedidir. Artı. Nikel indirgeniyor. Nikelin indirgenme eğilimi sıfır virgül yirmi beştir. Eksi sıfır virgül sıfır altı bölü alınan verilen elektron sayısı ikidir. Çarpı logaritma. Biz denklemi yazdığımız zaman magnezyum, magnezyum artı iki, magnezyumun derişimi on üzeri eksi bir molar. Nikel artı iki, nikel, nikel indirgendi. Nikelin derişimi bir molar. Biz burada K C değeri yazarsak ürünler bölü girenler, katı maddeleri almayacağız. on üzeri eksi biri bire böldük. Buradan işlem yaptığımız zaman çıkan değer iki virgül on beş volt olarak bulunur.
Düzeltme yapıyorum. Burada nikelin pil potansiyeli, daha doğrusu indirgenme eğilimi eksi sıfır nokta yirmi beş. Burayı eksi olarak düzelttiğim zaman çıkan değer iki virgül on beş volt olur. İkinci seçenek doğru olur. Nikel artı iki iyonlarını içeren yarı hücrede hacim on katına çıkarırız, çıkaracak kadar su eklenirse pilin başlangıç potansiyeli standart pil potansiyeline eşit olur. Doğrudur. Çünkü hacmi on katına çıkardığımız zaman derişim onda birine iner. Derişimler eşitlenir. Derişimler eşitlendiği zaman pil gerilimi standart pil potansiyeline eşit olacaktır. Cevap E seçeneğidir. yirmi. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Aynı orbitalde iki elektronun tüm kuantum sayıları aynıdır. Olamaz. Pauli dışlanma ilkesine göre dört, iki elektron için dört kuantum sayısı kesinlikle aynı olamaz. İki tanesi, bir tanesi, üç tanesi aynı olabilir ama dört tanesi aynı olamaz. Yanlış olan A'dır. S orbitali birinci enerji düzeyinden itibaren her enerji düzeyinde bulunur. S birinci enerjiden başlar. Doğrudur. S orbitallerinin baş kuantum sayısı arttıkça çekirdeğe olan uzaklığı artar. E, küreseldir ve o küre büyüyecektir. Doğrudur. N artı L değeri aynı olan iki orbitalin enerjileri de aynı değildir. N artı L değeri aynı ise N değeri, yani baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi daha büyük olur. Doğrudur. Açısal momentum kuantum sayısının her bir değeri bir orbital türüne karşılık gelir. Doğrudur. Örneğin L'si sıfır olan S'dir. D'si bir olan P'dir. L'si iki olan D'dir. L'si üç olan P orbitalidir. Sabit hacimli kapta tepkimesi dengedeyken tepkime kabının sıcaklığı arttırılıyor. Buna göre değerlerindeki değişimler aşağıdakilerin hangisine doğru olarak verilmiştir? Gördüğünüz gibi egzotermik bir tepkimedir. Dışarıya ısı verir. Sıcaklığı arttırırsak tepkime girenlere doğru kayar ve denge sabiti azalır. Toplam basınç P V N R T yazarsak sabit hacimli kap mol sayısı kat sayısının büyük olduğu tarafa doğru kaydığı için mol sayısı arttı. E, sıcaklık arttı. Hem molün hem sıcaklığın artması toplam basıncın artmasına sebep olur. Doğru seçenek B seçeneği olur. Hibritleşme ile ilgili olarak yukarıda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Aynı temel enerji düzeyinde farklı alt enerjili orbitallerin kendi aralarında örtüşerek aynı sayıda eş enerjili orbitaller oluşturmasına hibritleşme denir. Hibritleşmenin tanımıdır. Doğrudur. S P üç hibrit orbitallerindeki S karakteri S P hibrit orbitallerindeki S karakterinin yarısı kadardır. S P üçte toplam dört orbital var. Bir tanesi S olduğuna göre yüzün yirmi beşi S'tir. S P'de iki tane orbital var. Bir tanesi S'tir. yüzün ellisi. Dikkat edin, ellinin yarısı yirmi beş yapar. Doğrudur. Hibritleşmiş orbitaller bir molekülde uç uca örtüşmeler yaparak sigma bağlarını oluşturur. Sigma bağının tanımıdır.
Asal eksene paralel gelecek şekilde S, P orbitalleri ucuca örtüşürse biz buna sigma bağı adını veririz. Doğru seçenek E seçeneği olur. Şekilde helyum gazı içeren ideal pistonu su sıvısı bulunan buharı ile dengede halindedir. Buna göre hangileri doğrudur? Sıcaklık sabitken piston aşağı doğru itilirse buhar basıncı artar. Buhar basıncı hacim değişimine bağlı değildir. Sıcaklık sabit olduğu için buhar basıncı sabittir. Sıcaklık sabitken piston yukarıya doğru itilirse toplam basınç azalır. E doğrudur. Çünkü yukarıya doğru itilirse hacim azalır, basınç şey e, yukarıya doğru itilirse hacim artar, basınç azalacaktır. Doğrudur. Sıcaklık arttırırsa su gaz taneciklerinin sayısı artar. E doğrudur çünkü buharlaşma olur. Buharlaşma olduğu zaman su molekülleri gaz moleküllerine döneceği için sayısı da artacaktır. Tepkimesinin hızını ölçmek isteyen bir öğrenci sabit hacimli kapta sabit sıcaklıkta basınç değişimini takip etme. Dikkat ederseniz girenlerde üç molekül var gaz halinde, ürünlerde iki molekül var. Dikkat ederseniz girenlerden ürünlere doğru mol sayısı azaldığı için basınç azalmasıyla biz hızı ölçebiliriz. Sabit basınçlı kapta hacim değişimini takip etme. Aynı şekilde girenlerde üç molekül var, çıkanlarda iki molekül var. Molekül sayısı hacim ile doğru orantılıdır. Molekül sayısı azaldığı için hacim azalır. Hacim azalmasına bakarak hızı ölçebiliriz. Elektrik iletkenliğini takip edebilmesi için ortamda ya metal olmalı ya da artı eksi iyonlar olmalı. Denkleme bakarsak ne metal var ne de artı eksi iyonlar var. O yüzden üçe bakarak ölçemeyiz. Doğru cevap C seçeneği olur. Periyodik sistemde A gruplarında bulunan A, B, C element atomlarının iyonlaşma enerjileri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Hangileri doğrudur? A ve B aynı periyotta bulunamaz. A, dikkat ederseniz sadece iki iyonlaşma enerjisi olan helyumdur. Atom numarası iki olur. B'nin iyonlaşma enerjisi dört yüz doksan beşten dört bin altı yüz altmışa çok arttı. O zaman B bir A grubu elementi. C de bin yedi yüz elli yediden on dört bin sekiz yüz elliye çok arttı. C de iki A grubu elementi olur. A ile B aynı periyotta bulunamaz. Doğrudur. Çünkü A helyumdur. Aynı periyotta bulunabilmesi için B'nin hidrojen olması lazım ve hidrojenin sadece bir iyonlaşma enerjisi var. Ama dikkat ederseniz B'nin dört tane iyonlaşma enerjisi var. O yüzden olamaz. A'nın elektron sayısı ikidir. Biz A'nın helyum olduğunu söyledik. Bunun da elektron sayısı iki olur. B C arasında bileşik oluşturmaz. bir A ve iki A grubu her ikisi de metaldir. Metaller kendi arasında bileşik oluşturmaz. A ve C toprak alkali metaldir. Biz A'nın helyum olduğunu, helyum da sekiz A grubudur. C ise iki A grubu toprak alkali metal olduğunu söyleyebiliriz. Ama A olmadığı için yanlış olur. Doğru cevap B seçeneğidir.
yirmi altıncı soru. seksen dört gram katı potasyum hidroksitin iki yüz elli mililitre suda tamamen çözülmesiyle oluşan sulu çözelti için hacmi iki yüz elli mililitre değildir. Çünkü iki yüz elli mililitre suyun içerisine biz katı maddeyi attığımız zaman hacim az da olsa iki yüz elli mililitrenin üzerine çıkacaktır. Potasyum iyonunun mol sayısı bir buçuk moldür. Önce molü bulalım. Kütle bölü M A. Kütlesi seksen dört gram. M A'sı elli altı yapar. Bölersem bir buçuk mol yapar. Potasyum hidroksiti iyonlarını ayrıştırırsam potasyum artı O H eksi diye bir buçuk mol. bire birden dolayı bir buçuk mol bulurum. Doğrudur. Biz derişimi hesaplarsak mol sayısı bölü hacim. Mol sayısını bir buçuk bulduk. Hacmini de biz iki yüz elli mililitre gibi düşünürsek buradan işlem yaparsak altı molar çıkar. Yalnız biz hacmin iki yüz elli mililitreden daha büyük olduğunu söylemiştik. O da derişimin altı molardan az olmasına neden olacaktır. Doğru cevap iki üç olur. Metallerin nem ve açık havada istenmeyen pi tepkimeleri sonucunda aşınmalarına korozyon adı verilir. Buna göre bir metalin korozyona karşı korunması için yağlı boyayla boyanması olur. Katodik koruma yöntemi yapılması olur. Değerli olan metalleri korumak amacıyla yapılıyorlar. Pasif bir metal ile kaplanması aynen katodik koruma mantığıyla yapılır. O yüzden E seçeneği doğru cevaptır.